Yerler.
Map önemli değil. Her map'i biliyoruz zaten.
Ha, dur bir dakika kaldıralım gibi.
Benim en sevdiğim map şu geminin yakın olduğu ama her canavarın olabildiği sisli map var ya, o map çok iyi. Sonlarda böyle. Merdivenin olduğu yukarı gidiyorsun. O map çok iyi ya.
Heh.
Titan ha. Titan map'i çok iyi. Bir anda ismi aklıma geldi. Bakalım. 235 istiyor bizden. Yapılır. Rahat yapılır.
Evet.
Let's go. Hangi map geldi? Ha, burada da mı? Aa, kovan var dibimizde hemen. Ona uğraşmayalım.
Da ben yangın merdivenine gidiyorum. Siz ana girişe gidin.
Okey.
<clears throat> Okey.
Gel abi Burak. Aman sola düşmek de. Pip pip pop pop pop. Oğlum ne kadar çok bu sineklerden var ha. Bu ne?
Onlar saldırıyor muydu ya?
Ya kovana bir şey yapmadığın sürece sıkıntı yok. Ben sağa gittim.
Ben de sola gidiyorum.
Oo, sağda parkur var. Tık. Güzel. Güzel.
Daha aynı yere çıktım. Bu ne oğlum?
Sen nereden gittin lan?
Ben şu an buralardayım.
Sol tarafa mı gittin? Oğlum oyun niye kasıyor lan? Abi sol tarafta bir bok yok. Ha bir dakika. Ha burası zaten geldiğim yer. Okey. Düz gideceğiz o zaman. Ha burada lan oğlum eşya gibi gözüküyor lan, değilmiş. Burki Turki. Burak. Allah kahretsin. Unuttuk.
Amına koyayım, yanlışlıkla bastım. Lan kimse yok mu?
Ha. Buralar bittiyse ya şey flashlight'la yangın merdiveninin oraya gidebiliriz abi.
Abi buralar bitmedi.
Orada açılıyor biraz da.
Sıkıntı o ya.
Hı, okey o zaman devam buradan.
Aa, burası yok. Burası geldiğim yer. Buradan yukarı çıkayım. Hiçbir şey yok ya. O çok derinlere mi gittim ya?
Burada mısın? Neredesin?
Buradayım.
Aa ben bir tane tea kettle buldum haberin olsun.
Abi ben biraz fazla derinlere gittim galiba. Çok büyüdü bura.
Yok yok problem değil. Sesime doğru gel. Bak burada sesime.
Aa, mayın var. Halo.
Aa,
Ses 1 2.
aa. Gel gel sesime doğru gel ben seni çıkartayım.
Abi ama sen duvarın arka tarafındasın Sadık.
Yok oğlum buradayım işte.
Oğlum
Neredesin?
Sen kimsin?
Ha, buradayım, buradayım.
benim oğlum
Ha gelin.
Oğlum burası benim geldiğim yer.
bir süre boyunca tek başıma dolaştım, çok kötüydü.
Çok karışık bura.
Oğlum benim geldiğim yer de karışıktı.
Yo yo gel oğlum gel gel. Gel değil.
Koş koş.
Ha bak buradan karşısı işte. Ben buradan bağırdım sana.
Okey.
Atlayın sağa gideceksiniz.
Çabuk atlayın da.
Let's go.
Çok iyi. Ben tutuyorum ışık. Lan!
Sadık gelmiyor.
Aynen.
Örümcek var, örümcek.
Bir şey koşturuyor beyler, bir şey koşturuyor.
Devam devam koş koş koş.
Örümcek örümcek, sakin.
Tam buradan şimdi şey yukarı. Kaan bu arada bu tea kettle'ı nerede buldum biliyor musun? Şunun üstünden buldum.
Oha!
Bak şuradan.
Yok ebenin.
Ha bak karşısı şey.
Evet, karşısı, buradan atlayacağız. Çıksana.
Hadi atlayalım gidelim. Birinizin bana ışık tutması lazım.
Tutayım. Okey.
Okey hadi let's go.
Hadi gidelim. Oğlum bir süre sessiz dolaştım. Çok kötü sesler geldi çok.
Şunu alsanıza. Ha, tamam. Let's go.
Dev spawn olursa sıçtık.
Yok be.
Burada bayağı iyi item vardı ha.
Evet. Ben fullüm.
Yangın merdivenin orası da doluydu abi.
Benim
Yani karışıktı bayağı. Ben de ışık olmadığı için çok şey yapmadım düşerim falan diye.
orada sadece bu motor vardı. Başka hiçbir şey yoktu.
Okey.
Bir şey yürüyor lan.
Dev dev çabuk çabuk dev.
Giant geliyor. Giant geliyor.
Kaldırıyorum.
Kaldır kaldır. Bunu sikeyim nasıl geliyor pezevenk? Nerede o şerefsiz?
Aç kapıyı.
Ha, neredesin lan eşek?
Bitch. Bitch ass boy band.
Duyulmuyor sesin ha.
<laughs>
Temiz iş. Ya nasıl laziest employee be? Allah'ından utan be. Kaç tane eşya getirdik? Bu ananı sikeyim.
Güzel.
Ya düşünün abi yani. Şu el en lazy benmişim yani. O derece çalışkanız diye yorumladım.
Walkie talkie alayım mı?
Ya bence bu ellik gerek yok ya.
Okey. Şunu charge'layayım ya.
İki flashlight bir kürek işimizi görüyor. Let's go. Hangi map? Aha bu map.
Let's go.
Abi atlayabilen atlasın. Bloklamayalım. Lan.
Yo yo, orası burası değil.
Aa bu farklı mapmiş.
Tabii beni takip edin buradan. Let's go.
Okey.
Geliyoruz.
Bu hangi map la? Çok benziyor lan o map'e Sadık.
Evet.
Güzel.
Dikkatli ol. Taret var sağ, dikkatli ol. Alo, taret var, alo.
Tamam okey.
Nerede lan? Nerede?
Lan.
Gördüm. Bu soldaymış lan, sağa bakıyor.
Oo burada da var.
Aa, şey var orada.
Ananın.
Motor var. Ben koşarım oraya.
Nerede motor var? Ha ileride.
İyi la Burak, helal olsun.
Aldım, şimdi döneceğim.
Kaç lan? Tamam.
Tam mayın şeyi var burada.
Temiz geçtik.
Ben şunu dışarı bırakayım.
Sen motoru bırak gel. Ya yo burada ananın. <laughs>
Ha? Ha. Şaka yapıyor. <laughs> Peki.
Abi öyle şey bak, kafayı yersin. Lan tea kettle vardı. Görmedin mi? <laughs> Ne lan? Osuruk sesi çıktı. İyi güzel.
Hayır, neye öldü? Taret buradan görmüyor ki. Aşağıda da varmış. Sen neye öldün lan?
Abi videoda görürsün Burak. Ne diyeyim ki amına koyayım yani. Ah be, Luigi vücudumla yerde uzanıyorum. Uy, Sadık'tan parkur. Uy, kolaları gördü. Bende ping var sanırım. O yüzden Sadık daha yavaş yürüyor. Ya da yok, Sadık çok ağır. Çok eşyası var.
Yürü. <laughs> Abi göremiyorum.
Evet abi, nasıl öldüğümü anladın mı amına koyayım?
Ananı avradım. Anladım. <laughs>
<laughs> Oğlum bak, bu kadar mı aynı şekilde ölürüz amına koyayım ya.
Oğlum. Oğlum o yukarıya kadar bakıyormuş.
Ha evet işte oğlum, ben de ona şaşırdım. Oğlum sesi duyduğum gibi depar attım, arkamdan gene taradı abi.
Abi KIÇIYLA UĞRAŞAN DONUNA SIÇAR. Fazla uğraşmayacaktım orada ya.
Abi evet işte. Ben hatta ölürken dedim bak Burak dedim, buradan daha gidiş yok. Sonra ses geldi zaten tabii. Sadık da garibim full, baksana yürüyemiyor.
Oğlum diğer taret gördükten sonra 50 saniye duruyor. Bu direkt taramaya başladı.
Abi evet ya, yani amına koyayım gene salaksa en sevmediğim ölüm tipi bir de amına koyayım taret ölmek. Mayın
Sağda bunu bilmemesi peki.
abi, Sadık dışarı bir bakacak, benim ceset zaten. Burak Burak diyecek, sen de yoksun.
Ha doğru.
Kaçacak. Allah'tan ilk el iyi para topladık. Yoksa sıçardık ya.
Harbi.
Sadık buradan nasıl çıkacak be? Ben geri dönüş yolunu Sadık'ı izlerken unuttum yani. Artı bir de çok eşyası var. Var ya şu an manyak şey yani. Ağır bak, yürüyemiyor. Ha döndü lan. Taret vuruyormuş değil mi?
Aha senin cesedi gördüm.
Ananı. <laughs>
Şimdi takası oraya gitmeyi akıl ederse eğer.
Abi hayır, sola gitme. Ha, düz gitti iyi.
Allah.
Oo. Ya böcek gelmiş lan. Lan. Tamam. Evet şu an Sadık ne yapacağını düşünüyor. Ulan şimdi yol uzun. Biz küçükleri bir alalım. Üzerine bir de büyük alayım. Devam ki. Yürüyemiyor oğlum, baksana ne kadar ağır.
Harbi.
Bir de galiba şey baş döndürücülü falansa hiç dönemiyor. Oğlum bir de şey ne bu? Eğer şey gelirse bu sese giden canavar var ya.
Aha.
O gelirse sıçış. Yavaş yavaş gidecek. Gemiye kadar zor gidecek ama.
Aa evet.
Baksana çok ağır çünkü üzerindeki. Şu an baksana slow motion yürüyor. Depar atamıyor. Evet abi.
Bekliyoruz.
Vallahi bekliyoruz. Aha. Hey, bunlar da çok hızlı lan. Yarasalar. Güçlüler gerçi ama. Hı?
Şimdi gemide anlar şimdi.
Yani gemide anlar ikimizin de öldüğünü de. Oradan eşyaları alması lazım yani. Çok eşya var aslında. Üstündekileri full bıraksa rahatlar da. Bakalım.
Rahatla.
Oğlum zaten giriş diğer tarafta mı?
Yok ters iniyor ya buraya.
Ha, buraya ters mi dönüyor?
He.
Vay. Evet, kontrol ediyor. Burak da ölmüş.
<laughs> Kaan da ölmüş.
Ha, kaldırdı lan direkt gemiyi. Ben olsam onları da alırdım. İyi çektik onu. Ben olsam alırdım ya. Gidip gelirdim. Ama gerçi mesafe uzak.
Yani
Riskli alınmayabilir yani.
Bir de ikimiz de öldük ya, az kişiyiz. O riski almak istememiştir. Hak veriyorum.
Doğru doğru. Abi taret çok kötü ya.
Bak. <laughs> Abi gene latest employee seçildi mi?
<laughs> Hasan niye onu verip verip duruyor?
<laughs> Sikeceğim ya. Abi yalnız ya. <laughs> Sadık var ya, ikimiz de aynı şekilde öldük amına koyayım ya. İnanılmaz. Bir taret var abi. Alttan görüyor, üstte de bakıyor.
Hı hı.
Fenalık bir taret ya.
Offense'e gidiyoruz baylar.
Oy, offense iyidir. No offense.
Ya normalde alacaktım da şu itemlardan birini aldım diye abi şey oldu. Koşamıyordum yani.
Evet, fark ettik onu.
Stamina garip çalışmaya başladı. O yüzden işte şey yapmadım. Gemideki loot falan.
Biraz kaplumbağa gibi oldu ama.
Aa.
Oy, atladın. Ey.
Yo, atlayamadım.
NT NT.
<laughs>
Let's go. Lan Burak nerede?
Geliyor şimdi.
Biraz hızlı davrandık biz galiba.
Ya da o fall damage'den öldüm yoksa. <laughs>
Yani bakarız en son ona amına koyayım. Boş ver.
Hmm.
Lan o sıkıştım, nasıl geçtin lan buradan? Lan nasıl geçtin buradan? Ha tamam, ben de geçtim, tamam.
Koş ha. Ha, okey. Ya Burak öldü harbiden ha.
Sıkıştım diye anlamadım.
<laughs>
Abi. <laughs> Aa, geliyor geliyor, tamam, sesi geldi.
Ha, geliyor geliyor. <laughs>
Evet şimdi. Oo, mayın sesi var, dikkat.
Tamam, burada bırakın da var, haberiniz olsun.
Lan turret var.
Shotgun.
Ananı turret.
Bırakın var. Tamam, bırakın var ama ona dikkat edin.
Oo. Çok yakın lan turret.
Shotgun'la abi bulsak keşke ya.
Bence bulmayasın. Çok güzel. Abi, aa mayın var, dikkat dikkat.
Orada da şey var, mayın var.
Ulan flashlight'ımız yok ki. Anasını satayım.
O motor var bir tane.
Burası boş.
O iki tane.
Nerede? Diğeri?
Aldım ben abi iki item'da.
Aldın mı? Burada kapıları açmak lazım.
Hmm. Oo, buradan devam ediyor Kaan. Gel.
Geliyoruz.
Buradan devam ediyor. Siz buradan devam edin, ben geleceğim biraz.
Okey, biz devam ediyoruz zaten. Oy. Burak sen oradan devam et. Ben diğer buradan devam ettim.
Tamam.
Anahtar buldum. Uy, geniş alan severiz. Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Fazla mı derine indik chat? Ananın. İyi mayınmış lan bu. Oo, tabela. Güzel. Böyle vurabiliriz tabelayla. Güzel. Tabela güzel oldu arkadaşlar. Kendimi koruyabileceğim bir aleti var en azından. Burada mayından başka bir şey yok. Okey. Dönelim o zaman. Çok yolumuz. Buradan aşağı ineceğiz. Unutmayalım. Yoksa yo. Aşağıda bakalım o zaman.
Burada mısınız?
Ben buradayım. Hello.
Okey. Bir tane item buldum. Burası da boş. Silah boş.
Aa, ben burada bir tane daha bir şey buldum. Aa, benim envanter doldu ya.
Alamayacak gibiysen ben alabilirim. Ben alırım, ben alırım. Nerede?
Yo, ay, aldım aldım lan. Ha, aldım ben aldım. Fullüm ama şu an.
Ha, okey. İstiyorsan ağır geldiyse birini bana droplayabilirsin abi.
Yok ya, zaten anahtar var, iki de item var. Bu kapı kilitli mi? Yok.
Ağzına sıçayım, bu neymiş?
Hello?
Alo.
Aa, Fire Exit'i buldum lan beyler.
Geliyorum dur.
Gel gel, Fire Exit'i buldum. Sesime gel.
Geliyorum. Bir dakika sen. Az siktir, üst katta ya da alt kattasın.
Aa bak, Fire Exit'in burada da şey var. Eşya var.
Aha.
Nerede? Geleyim.
Gel gel, sesime gelsene Sadık bak.
Geldim.
Heh. Şu
Aa, main exit'i buldum.
Sesime gel.
Fire Exit'in devamında şey var.
Main exit'teyim.
Amına koyayım. Biri tetikledi şey ama. Buradan ship'e doğru gidebiliriz sanırım. Bu map'in taktiği buydu. Öyle hatırlıyorum. <laughs> Biri orada turret'ı tetikledi ama acaba öldü mü Burak? Ship'ten de kontrol etmeyeceğim. Ship'e doğru gidelim yavaş yavaş. Lan. Salak salak çıtırtı. Lan. Spawn mı oldu bir şey? Hadi bunu da bırakalım ya. Yapar. Let's go. Burak yaşıyor mu abi?
Galiba yaşıyor ama içeride. Bilmiyorum.
Okey tamam. Bakacağım ben.
Ben gemiden bakacağım şimdi.
Şey, aşağı attım itemları ben.
Burak. Ananın. Burada oynayamayız. Yok abi, oynanmaz Fire Exit. Slime de geldi. Hiç slime çadalı yemeye gerek yok. Biz geri dönelim aga.
Gel gel buraya.
Abi Fire Exit oynanmaz.
Bir yerden çığlık sesi geldi beyler.
Niye lan, ne oldu?
Osurmayın da yani. Yemin ederim sağımdan bir çığlık sesi geldi.
Gemide 724 var bunun.
Abi burada item gözüküyor. Nerede?
Item alıyor, bir tane yerde item var.
Oğuz, çabuk gel.
Nerede lan item?
Hemen hemen. Şurada şurada.
Ha, ha tamam aldım.
Şu işte.
Kaç kaç kaç.
Kaldır gemiyi, kaldır hadi.
Hadi gidelim.
Kaldırdım. Abi şey Fire Exit'i
Lan Sadık gelmedi.
Buradayım buradayım. Yoksa kaldır der miyim oğlum?
oynayamam daha ya. Abi şey turret artı şey vardı. Slime vardı. Gidemiyordum ileride.
Ya problemi.
Oha, ben de hiç canavar görmedim lan.
Sen çığlık mığlık diyordun, ne iş?
İyi loot yaptın oğlum, baksana 700 oldu.
Ağzına sıç.
Çok şükür bu sefer lazy değiliz.
Şok.
Oğlum 500 nasıl var içeride ya? Vay anasını satayım. Satış vakti hocam.
Let's go.
Temiz iş, temiz iş. Nice, nice, nice.
İyi ya, iyiyiz.
Gerdanında 90 mükemmel bir şey.
Şu şeyleri satmayalım bu arada. Kürekleri satmayalım. Onları dolaba koysanıza kürek.
Hani kürekleri satmayalım. Store item yaptım ben.
Olur.
Okey. Geri kalanını gönder.
Aynen öyle. Bana göre biri var. Kabul delice. Gümüş gerdanında 90.
Allah 82 LB ne oğlum?
Bu ne lan? Ha, anahtarı da satmayın yanlışlıkla. Ben de storeladım.
Gidemiyorum.
Bana göre biri var.
Oo doldu bura.
Kabul delice. Bir tane kornayı atmayabilirsiniz ya. İşaret olarak da kullanabiliriz isterseniz. Hatta bu kolayı da saklasan zaten geçtik. Diğer tur kullanırız.
Saklayalım mı itemları?
He. Zaten geçtik. Gel onu ver, onu satma,
Gitti.
Ama şey ölürsek kaybediyoruz ya.
onu satma.
Ölürsek kaybediyoruz ya, verip item alabiliriz istiyorsan şeyden.
Ha ama Burak'ta çok varmış la.
Bende de var bir dörtlük. Gittim gemiye koydum.
Dur beklesene Burak, getirsin sağlıkla.
Okey.
Daha varsa item satalım o zaman ya. Sat.
Tamam kornayı satmadım. Kornayı koydum.
Kornayı satma, o lazım. Kornayla şeyi satma, tabelayı.
Durun o zaman gitmeden yine item alalım. Bir iki tane Pro Flashlight.
Okey. Bana bir pro flashlight. Zaten kürek var çok fazla. Belki şimdi walkie talkie çekebiliriz isterseniz. Abi teleport ya, indirimde bir şey var mı ya?
Oh kırdığımız parayı bir kez.
Abi Pro Flashlight indirimdeydi, onu aldım. Ladder var. Extension Ladder.
O neydi lan?
Şey merdiven işte la.
Merdiven işte.
Ha merdiven. Oğlum nedir deri geldi aklıma.
<laughs> Abi şey alabilirsin bu arada ya leather. Yani indirimdeyse al abi. İlla işe yarar ileride.
900 paramız var. Başka bir şey istiyor musunuz?
Kafi.
Yok kafi. Kafi.
Teleporter'a saklayak abi. Ben rastgele TP'lenmeyi çok seviyorum ya.
Aşağı düştüm. Ananı.
Aman hocam. Aldım flashlight.
Abi ladder gelmedi ya.
Lan başka flashlight yok mu?
Ladder'ı da bekleyeceğiz.
He.
O ayrı mı geliyor abi?
Ben, kaç tane flashlight söyledin?
Nasıl bir...
Bir tane. İki tane zaten.
He.
Sizde yok mu? Siz öldünüz mü?
Ben de yok.
Biz öldük ya oğlum.
Bileyim oğlum. Ben de siz ölmediniz sandım.
<laughs> Bir kere daha mı gelecek şimdi bu? Okey.
Aa ladder geldi.